Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlarım? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben deyim arkadaşlar. Bugün çiçeklerimi topladım. Bir araya yıkacağım. Tozlanmışlar. Hem sularını almış olacaklar, hem de tozları gitmiş olacak arkadaşlar. Şöyle telgraf çiçeğim arkadaşlar. Aynalı telgraf çiçeği. Bu da güzeller güzeli begonvil. Maşallah arkadaşlar. Bir maşallahınızı alırım. Bakın ne kadar güzel oldu. Kocaman çiçekleri var arkadaşlar. Bu da barış çiçeği. Bu da böyle barış çiçeği arkadaşlar. Şunun yapraklarının büyüklüğüne bakar mısınız? Kocaman yaprakları var. Renkli kavurcuk. Rozet çiçeği arkadaşlar. Bir ismi de pervane çiçeği. Rex begonya. Bunların bir arada da yıkayayım arkadaşlar. Birazını yıkadım. Şunları yıkamadım. Böyle hortumla su tutuyorum. Böyle oldum arkadaşlar. Gerçekten çiçekler çok mutlu oluyor. Yıkayınca, bütün çiçekleri yıkayınca arkadaşlarım mutlu oluyorlar. Bu da coştu arkadaşlar. Bakın her tarafından çıkmış. Ağustos ayından sonra bunu çoğaltacağım. Şöyle çıkaracağım içinden. Bakın böyle kökler var arkadaşlar. Kökünden çıkarıp başka saksıya koyacağım. Çoğaltımını yapacağım. Şunu yıkamıştım. Şunun güzelliğini arkadaşlar. Sardunyalar artık zamanı yavaş yavaş geçiyor arkadaşlar. Çiçek açma zamanları geçiyor.
Bunları ben aslında dün biraz budamalarını yaptım. Şöyle bazıları arkadaşlar uzamıştı. Böyle çubuk gibi kalmıştılar. Bakın şunu şuradan aldım. Daha güzel gelişecek. Çok uzamıştı. Yaprakları dökülmüştü. Aldım şunu şuradan. Birkaç tane aldım. Şuradan aldım arkadaşlar. Biraz uzamış dallarını aldım. Öyle oldu mu daha gelişimi güzel oluyor. Sardunyalarım tabii sadece bunlar değil. Alt katta balkonda da var. Bunlar terastaki çiçeklerim. Şöyle temizlensin. Yakut kolyem. Bunun da gelişimi güzel. Dikenler tacı. Şurada sararmış yaprak var. Sararmış yapraklar arkadaşlar bırakmayalım. Kavucuğumun gelişimi bayağı bir yerinde arkadaşlarım. Bakın şuradan geçen sene bir sürgün verdi, durmuştu. Bak uç çıkmış arkadaşlar. Bakın şöyle yakından göstereyim. Buradan gelecek. Biraz büyüdükten sonra onu alacağım oradan. Başka saksıya koyacağım. Bunları indiremeyeceğim. İndim, bunlar kırılıyor arkadaşlar. Telgraflar çok narin. Şöyle yukarıda yıkansınlar. Mandavillam her tarafı sardı. Bakın şöyle uçlarını arkadaşlar. Bakın her taraftan uç verdi. Bunu nereye koyacağımı bilmiyorum. Bunun aslında bir yer yapmam lazım. Böyle dallandı, budaklandı. Bu da buradan suyunu alsın. Tozu gitsin. Telgraf.
Camları da yıkayacağım. Sıkıntı yok. Camlara da su gitsin. Çingene şalvarını arkadaşlar. Şöyle geriden alayım. Bakın ne kadar oldu. Şu yaprakların büyüklüğüne bakın. Şöyle altına da telgraf çiçeği kırılmıştı, koydum. Bu da buradan tutmuş. Yaprağı güzel. Şeker begonya çok uzamıştı arkadaşlarım. Ben bunu dün başlarından kırdım, aldım. Çok uzamasını istemiyorum. Fazla uzadım, form bozukluğu oluyor. Bunu bakın şöyle aldım. Alttan yeni yeni geliyor. Budadım. Daha güzel sık ve gürleşecek. Melek kanadı, bunu da yeni ekmiştim. Bu da tutmuş, çıkmış yapraklar. Bu da böyle bir begonya. Bunu ben bayağı boğuldu dikeli. Çok zor bunu tutturdum arkadaşlar. Çok şükür tuttu. Bakın şöyle alttan da bakın. Buradan sürgün vermiş geliyor. Bu da karpuz çiçeği. Prenses çam arkadaşlar. Saksısı bayağı büyüktü. Bunu dün değiştim. Küçük saksıya aldım. Büyük saksıda gelişimi olmadı. Böyle bir küçük saksıya aldım. Şunlar da sardunyalar. Camın dışında onlar. Onlar içeride. Para çiçeği. Bu da para çiçeği arkadaşlar. Bak bunun yapraklarına büyük. Bu küçük. Ortancalar, artık ortancalar geçti. Bu ortancalarım küllenme oldu arkadaşlar. İlaç falan, zira ilaç falan sıktım. Yaprağı güzelim. Bunlar şimdi hepsini yıkayacağım. Önce böyle bir size göstereyim arkadaşlar. Daha sonra yıkayacağım bunları. Tek elle yıkamak zor oluyor.
Piela çiçeğin arkadaşlarım bakın. Kocaman oldu gelişimi. Gayet yerinde, çok mutlu. Ama baya bir tozlanmış. Şimdi bunları da yıkayacağım. Bu begonyamı çok seviyorum arkadaşlar. Yaprakları o kadar güzel ki kadifem süt gibi. Bu da begonya. Bakın kirlenmişler, tozlanmışlar. Camları açmıştım. Kurdale çiçeği. Arkadaşlar videomu burada sonlandıracağım. Çiçeklerimi yıkamaya devam edeceğim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.